Gelişme, tefekkür. Artık düşünüp öğüt almaz mısınız? Secde Suresi dördüncü ayet. Kabul et. Selam, hidayete tabi olanlaradır. Taha Suresi kırk yedinci ayet. Selam, selam sana ya Rab, selam sana bana heyhat. Bu muazzam güç, bu varoluş, bu hayat. Sana bakıyor yüzüm, sana dönmüş ruhum ve ben ne denli körüm heyhat. Rabbim, inlediğim, dinlediğim, dilendiğim, efendim, acizim. Acziyetimi idrakten acizim. Attığı her adımda yüreği titreyen bir acizim. Esirim Rabbim, nefsime esirim. Nefsime kul köle ettim kendimi. Affet Rabbim. Damlalar, yudumlar adedince af dilerim senden. Avucuma düşen taneler adedince, gözlerdeki fer, dudaklardaki kelamlar adedince tövbeler olsun. Lütuf senin, ikram senin, nimet senin, ben seninim, ruhum senin. Kıymetini bilemedim. Sana hakkıyla kulluk edemedim. Nefsime zulmettim. Tövbeler olsun. Ne olur Rabbim, şu an ne kadar uzaksam sana, o kadar yakınlaştır beni. Ne kadar kör isem, o kadar aç gözlerimi. Hangi kapının ardındasın, hangi gölgenin ışığında, hangi varlığın ruhunda, hangi insanın dimağında ya da hepsinde mi aslında? Ya Hak! Ey zamandan ve mekandan münezzeh olan Rabbim! Seni bildim, varlığım varlığındandır. Varlığımın sebebi sensin, bu benlik senin eserin. İyileştir Rabbim, içimde ılık meltemlerin yaladığı bu kuzguni yarayı. Selametim ayaklar altındaysa eğdir başımı. Aşkın perdeler ardındaysa kaldır yaradanım. Affet kulun olayım, kabul et layık olayım. Rabbim, dayanağım, sevdiğim. Sen ki rahmeti gazabını aşmış olansın. Kulun ve peygamberin Yusuf'un diliyle sana geldim. Ey gökleri ve yeri yaratan, dünyada da ahirette de benim yarim sensin. Benim canımı Müslüman olarak al, beni salihler arasına kat.